Günaydın Melek Yün takipçileri. Bugün size çok güzel bir rafyadan yapılmış çanta modeli tanıtacağım. Gerçekten çok güzel. Sun abla bunu bir takar mısın tatlım koluna? Uzaktan çekeyim. Biraz git bakalım. Bakın böyle duruşu çok güzel.
Balık sırtı.
Güversin ablacığım. Şimdi yakından örneğini göstereyim size.
Balık sırtı dikine örülüyor Melekçim o.
Evet. Anlatsana Sun abla nasıl örüldüğünü.
Şimdi bakın hanımlar. 35 santim burası. 35 santim de arkası 70. 70'ten sonra şurası da 35 santim kadar alıyor. 30 santim veyahut da. Yani 1 metreye yakın çekiyorsunuz zincirinizi, balık sırtı örneği Sibel Kavaklıoğlu'nda bu örnek gösteriliyor hanımlar. Bir sıra siyah, bir sıra krem olmak üzere çift kattan örüyorsunuz. Bunu Serap diye bir arkadaşımız var. O ördü. Çok güzel örüyor kadıncağız. Yumuşak, muhteşem.